Evet, bir soru çözümüyle beraberiz gençler. Evet, ekranımı ayarlamaya çalıştım. Zannediyorum görüyorsunuz. Şimdi 1 ve 2 şöyle bir evlilik var, bir soy ağacı var. Soy ağacında taralı bireyler otozomal çekinik olarak gösterilmiş. Buna göre 3 nolu birey ile ilgili geni 1 ve 2 nolu bireylerden almıştır. Hemen bir bakalım şimdi gençler. Otozomal çekinik dediğine göre genotipini yazıyorum ben. Çekinik bir karakterin fenotipte gözükebilmesi için homozigot halde gözükmesi olması gerekiyor. Bu da yine aynı şekilde 3 ve 7 numaralı bireyler bu şekilde gösterilmiş. Şimdi otozomal çekinik dediğine göre burada bir buradan alacak ve buradan alacak. Dolayısıyla 1 numaralının bireyin, kadının genotipi büyük A küçük A, yine büyük A küçük A olacak. Buradan yola çıkarak baktığımızda 4 numarayla ilgili bir yorum yapmamız gerekiyor. Şimdi ne yapmış? Homozigot mu heterozigot mu bilmiyoruz. Ancak 7 numaralı bireyden bahsediyoruz. 7 numaralı bireyde de bir homozigot çekiniklik var. Dolayısıyla ona da burayı böyle yazdığımızda ne yapacağız? Bunu böyle vereceğiz. Şimdi o zaman birinci kuşak ve ikinci kuşağı hallettik. Üçüncü kuşağa gelelim ama üçüncü kuşağa gelmeden önce şıklara, yani bu verileri kontrol edelim. 3 nolu bireyle ilgili geni 1 ve 2 nolu bireylerden almıştır. Doğru mu? Doğru. 6 nolu bireyin genotipi tam olarak bulunamaz. Şimdi biz de zaten oraya geldik, takıldık. Neden? Çünkü burada çocuk yok. Yani bakın biz ne yaptık? Buradaki, yani bu bireylerin çocuğuna bakarak, bunun homozigot çekinik olmasından yola çıkarak ne yaptık? Genotiplerini belirledik. Bu bireyin çocuğu yok. Çocuk yok. Yok olduğu için ne yapıyoruz? Gerçekten bununla ilgili bilgi bulamayız. Veri doğru. Yani bu cümle doğru anlamında yuvarlak için aldım. 4 ve 5 nolu bireyler heterozigot genotiptedir. Bu zaten bunu çıkarttık. Heterozigot genotiptedir. Ve böylece ne yaptık? Soruda 1, 2, 3'ün de doğru olarak işaretleyeceğiz. Otozomal çekinik bir genin aktarımı ile ilgili soruyu çözdük. Diğer sorularda görüşmek üzere.